Hepinize, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle SmackDown yapacağız. Ama dur, hemen geleceğim. Arkadaşlar yeniden geldim. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şey var. Ne hikaye moduna gireceğiz de görüyorsunuz. Dövüşenler var. Şaka şaka, bununla bir alakası yok. Hmm, dövüşenlerle de döv dövüşeceğiz. Bak mesela o kralla. Mesela bu Undertaker'la. Roman Reigns'le dövüşecek miyiz bilmiyorum ama dövüşürüz. İnşallah. Neyse hadi biz M P L'ye girelim. Bakın ben Hulk'a eklemeler koydum. Görüyorsunuz. Bakın eklemelerini yanında. Hulk'un duruşunu falan yaptım. Göbek kasını. Göbek, göbek kası sizde görünüyor mu? Azıcık. Ben de gözüküyor ama. Çünkü siz telefon gözüyle bakıyorsunuz, ben gerçek hayat gözüyle bakıyorum o yüzden. Çünkü bir telefondan iyice, ay, siz şeylerden iyi iyi izlediğiniz için telefon, bilgisayar, tablet öyle şeylerden iyi izlediğiniz için onların gözü oluyor.
Wait, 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 let me get this straight. You remember your fight with Brooklyn when we were in high school, taking place in a W W E arena with a ring, sold-out crowd, and commentators?
Aa, biz niye geriden başladık? Aa, arkadaşlar geriden başladık.
The guy who can't remember the safe combination is questioning my memory?
No, the guy who can't remember the safe combination is questioning your sanity.
Whatever. I may have taken a few liberties with my story, but that is how I choose to remember it.
Aa, arkadaşlar cidden geriden başladık.
Well, as much as I'd love to join you in rewriting history, that day is scorched into my brain because that's how I got my nickname, Tread.
Ana, geriden başladık. Bilmiyorum, bakacağız.
This is how it really went down.
Geriden mi başladık? Hadi bakalım. Ne olacak? İnşallah bir şey olmaz. İnşallah yani baştan başlamayız. Çünkü biliyorsunuz yirmi altı dakika uğraştık. Şimdi kırk altı dakika değil de elli altı dakika mı uğraşalım değil mi? Değil mi? Değil mi? Semih.
Get my own action figure, become W W E Divas Champion.
Ne?
Is this some kind of W W E nerd vision board? Right.
Being a badass in soft, colorful plastic is the greatest thing a human being can achieve.
Baştan başlamışız.
Don't ever touch yourself again.
Olsun, bu sahnelere bir daha bakalım. Aa, hem de çok geriden.
Oh no, I have a blue car I'm gonna take that marker, bring it to your grandma nursing home, and cross out parts of her chart so when the nurse goes to give her tone-deaf service,
Arkadaşlar çok geriden başladık. Hani ketçap sıkma sahnesi var ya, oradan başladık arkadaşlar. Ay, ketçap sıkma sahnesi değil. Bizim Hulk kız itme sahnesi değil.
don't
Aynen, ketçap sahnesi. Aynen.
This is what happens when you mess with the captain.
Aa, arkadaşlar bu kadar geriden başlayacağımı düşünmemiştim.
You get a table.
I'm going to get help.
Bakın ketçap sahnesi. Şu an ben oynamıyorum. Kendi oynuyor. Hmm, güzel. Sıktı. Bunun bağırdığı anlaşılmıyor. Ne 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 ses geliyor bir tek. Evet. Ses var. on bir yeter. Evet. Uh, şuraya birazcık şurada şöyle yapalım. Altta. Aa, telefon. Telefonla videoyu çektiğim için ha böyle gözüksün. Böyle böyle şunu çekelim de iyice gözüksün. Aynen. Kumanda. Heh. Tamam, çok geriden başlamamışız.
This could have been way worse.
Yeah.
Bu sahnelerdeydik.
Brooklyn's gonna post a video of the whole thing online. Oh, wait, that's exactly what she did.
I know she could have done something worse than me, and we were in our office. No, at least she didn't destroy our list.
Bizimkiler yine konuşuyorlar.
So what? I'm not gonna do any of those things anyway.
What do you mean?
We were just embarrassed in front of the entire school and apparently six hundred seventy-two people on the internet.
Bizimki zaten bunun iki katı. E zaten adamın kolu bile değil.
Those are are you confused?
<laughs> Ne olacak?
We're not even touching on that uh, beat up at lunch story. I'm never going to be a W W E superstar.
Adam diz çökse aynı boyda, o yüzden.
Doing a lame job at W W E.
Büyük sıkıntı, büyük sıkıntı.
I can
O zaman diz çök, diz çök.
See, this is what I'm talking about.
Hani evlenme teklif ediyor.
What's your combination?
sixteen W nine.
Bacağımı görüyorsunuz.
Okay.
Bacak uzattı.
Bingo! I think this section is better right now. You probably asked yourself a million times, why? Why didn't they like my life? The truth is, is you had some of the hardest decisions of our lives because you didn't feel we could give you the life you deserved.
Dın dın, dırırın, dın dın.
And that life was one You can have the freedom to follow your dreams no matter what they might be, to become anything you want.
Biz bu sahneyi nasıl? Orada şu futbol topu vardı.
You saying the only way to your career potential and your prestige
Bakın şurada futbol topu var, görüyor musunuz? Şurada da normal top var.
You're right, though. You got a second chance in life, and you need to make the most of it.
Bunları ilk defa görüyorum. Siz de ilk defa görüyorsanız yorumlara yazın.
So why sell yourself short?
İlk defa görmüyorum diyenler de yorumlara yazın.
You need to understand.
Kimi daha çok seviyorsunuz?
You have every you I years.
Hulk'u mu Arda'yı mı? Sor. Söyleyin yorumlarda.
I promise. I'll see you in your after this marriage. You're actually a lot better than you.
Sım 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 dım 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 dım. Oo, bayağı para verdi. Nerede para verdi? Biz bir şey yapmadık. Ama hala bile veririz. Diririt. Dir. Abimize beş level. Diririm dım diririm dım dım diririm dım dım. Değil on beş. Aa, arkadaşlar geleceğim.
You also forget the how you got your nickname because you were always seeing red?
Ar arkadaşlar kardeşim ağlayabilir.
No, I remember.
O yüzden mecbur.
And then Brooklyn tacked on the hothead part.
Hatta bak şu an sesleri geliyor.
Gotta give her credit for that.
Eğer duyuyorsanız nasıl bakacaksınız göstermiyorum.
You know, the rhyming definitely made it catchy. Hot head red, hot head red, hot head red.
Kardeşim şu an ağlıyor. Anam.
Okay, okay, we get it. Have you figured out that safe yet?
No, I'm pretty sure I used the same combination I always use for keeping
Gitti. Tele telefon gözü daha iyiymiş la. Telefona. Numaramız orta olsun. on altı olsun numaramız.
Got it.
Finally.
Was never in doubt.
Aldı kitabı, bizimki de telefonunu aldı. Gördünüz.
I'm sorry you were locked in here all alone for so long. Mommy won't ever let that happen again.
There's something seriously wrong.
Aa, ona John Cena'nın resmini gördüm.
You're just jealous.
Aa, arkadaşlar siz de gördünüz mü?
I should have gone. You can't be late.
En sevdiğim dövüşçü John Cena.
Hey, we got a message from President Johnson.
Size en sevdiğim dövüşçü yorumlara yazın.
Do you think you impressed enough electrifying president in United States history with all your career achievements?
Bir eğer biliyorsanız bakın. Şu sahnede tam John Cena vardı orada. Şurada da Ron, bunun altında da Roman Reigns var galiba.
Actually, you do. All the best on your big day.
Çok güzel olmuş.
I'll be watching from the People's White House.
That's cool.
Kitaplar filan çok gerçekçi.
<laughs> But I voted for Trump.
Çok gerçek değil ama gerçekçi. Gidiyoruz. Dün dün. Dün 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 dün. Dün dün dün. Benim kafamı görüyorsunuz. Bir de bu amcayı görüyorsunuz. <laughs> Amca kafanı tutayım. Amcayı kafa tut.
And I missed you.
Hadi bakalım. Arkadaşlar. Hadi bakalım neler olacak, neler neler. Bakalım. Kimle dö dövüşelim? Azanç mı? Az Azanç. Azanç ne? Azanç ne?
I still can't believe it's really all over with you and Red.
Asity'ler. Asity'lerle dövüşeceğiz.
Just yeah. Really? Yeah, that.
Çok. Play diyelim.
Hey, hold that match up.
Ses ses.
Bir şey diyeceğim.
Ses yapalım. Arkadaşlar. Baksana boy farkını görüyor musunuz?
Ne güzel kokar.
Arkadaşlar boy farkını görüyor musunuz? Anne video ne zaman bitecek diye söyledim. yirmi altı dakika var. Tamam mı anne? Dın dın dın. Ay ağzıma yumruk yedim. Tekme yedim işte, ne yumruğu. Aa, göbeğime yumruk yedim. Hayır, hayır, hayır. Ha, win al diyor. Win nasıl alayım? Normal mi? Aynen bu normal galiba, bakalım. Şimdi şu.